Dostlar, Alesta'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bomba gibi ilerliyoruz. İyi seyirler. Dostlar, büyülü zırhımız da şu an bitiyor. Büyülü zırhımız da şu an bitiyor inşallah. Evet, büyülü zırhımızı da G'ledik. Şimdi bir deneyelim çekmeyi. Herhalde artık yani yatmaz diye düşünüyorum bu çar artık. Artık yatmasın rica ve istirham ediyorum. Pelerini attık yanlışlıkla orada. Abi savunma 258 oldu. Büyülü zırhı da hallettik. Evet tamam, çar artık demir gibi oldu arkadaşlar. Aynen. Çar arsız oldu. Ki hala level bizi güçlendirecek. 40'tır, 45'tir, vırttır, zırttır. Bizi güçlendirecek, öyle bir durum da var. Tabi o da var yani. Dostlar, şamanı da kasmaya başladık. Onu da belirteyim size. Şimdi boş durmayıp şurada slot keserken yapacağım bu işlemi. Çiçek çocuk olduğu için biliyorsunuz burada şey var. Lider artı gelebilir. Doğru sayıda filize mi sahip değilim? Ha, bu 10 olduğu için öyle oluyor. Diyorum sahibim aslında. Bir birazcık deneyeceğiz. Belki lider artı gelirse tatlı olabilir. Çok lag var. Hı. Lider artı gelirse şaman kasımıza iyi olacak. Çelik böcek çan gibi bu zımbırtılar artık çıkmaya başladı. Bir tane de az önce cennet küpe çıktı. Onu da artı 4 dedik. Bunu da 54'te giyeceğim. Hem zeka hem kritik güzel olur diye düşünüyorum. Onu bekliyorum bir yandan. Açalım, bir lider artı çıkacak mı? Envanterim çok pis ya. Lider artı, oha tek attım. Oha tek attım, oha tek attım.
Çok iyi.
Süper süper süper
Grubu sen kuruyorsun.
İyi, çok iyi.
süper süper süper. Şamanımızı da kasalım. Dostlarım, çok hızlı gittiğim için her şeyi kayıt alamadım. Çok özür diliyorum. Gerçekten yani bu sunucuda birazcık daha Twitch'te olsun, planlar olsun daha arsızdı. Daha arsız bir yol haritası çizdiğim için çok her şeyi göstermedim. Çarımız şu an 57. Şamanımız da 47 durumda arkadaşlar. Şimdi lider artıyla kastığımız için bu çar slotu dolu. Lider artı takacak. Şamanımızın oraya teç takacağız. Çarktan teç çıkmıştı. Bir de balıkla falan filan takviye ile şamanı da yakalar diye umuyorum yani. Bu çarımızı yakalattıracağız inşallah suramızı. Çünkü öyle çok önden gitsin istemiyorum. Dengeli güzel gitsin istiyorum. Ona da uğraşıyoruz dostlar. Planlarımız arasında 58'de olduk bu arada. Hayırlı uğurlu olsun. Çarımız iyice güçlendi gördüğünüz gibi. Yani çar artık çok sorun yaşamıyor. Dördüncü master olarak da büyü çözmeyi düşünüyorum. Çünkü büyü çözme çok gıcık bir skill. Ben sura olmadığında tek özendiğim skill büyü çözmedir. Delikanlı gibi söyleyeyim. Dostlarım, şamandan da biraz rapor verelim. Şamanımızın ejderha yardımı olmadı. Artık şaman da kasmaya başladık. Şimdi Sura'da kullanmıştım. Sura'da bir üste giden teci kullandım. Bu çarda şu an hiç kullanılmadı. Bu çarın üste gidenlerini kullanacağız. Ne oldu? Ben nereye açtım ya? Ben niye açtım burayı? Ne yapayım? Beceri sıfırlamak ya. Tam her şey doğru. Çarımız 60 olduğu için drop'a açıldı. Toto ile biraz görev değişikliğine gittik. Sura'da o var. Şaman'da ben varım şu an. Ejderha yardımımızda master yapalım. Bunun tabi bunun skill'lerine de önem vereceğiz arkadaşlar. Bunun skill'lerini de halledeceğiz. Şu an rotamız ilerliyor. 17'de zaten master olacak.
Oldu. Biraz tıkandım önüme bakamadığım için. XP'yi de kaçırmayalım. XP kaçtı birazcık. Benim hatam. Durumlarımız bu şekilde. Şimdi Yabi gelecek bu çara. Yabi gelince level sandığından biliyorsunuz. Bilgelikler gelecek şimdi aynen. Üste giden bilgeliğimiz geldi. Bunu yapacağız. Yabisiyle de destekleyeceğiz. Bu çarımız da ivmelenecek. 60'a doğru yola koyulacak. 30 level geriden gelen şamanımız arkadaşlar şu an farkı 3 levele kadar düşürdü. Yabi ile ve üste giden bilgelikle bir anda bu çarımızı destekledik. Şamanımız da 60 oldu dostlarım. Şamanımız 75 olduktan sonra güzel tatlı bir hale getireceğiz ama önce 75 olmasını bekliyoruz. Lider artıyı az önce tek atmıştık. Umarım yine öyle olur. Mor iksir, yeşil iksir, 3 yaşam kutsaması, tecrübe, yeşil iksir, mavi iksir, yeşil iksir, kırmızı iksir, mavi iksir, metin taşı, kırmızı iksir, tecrübe. Oğlum ne olur çık lan. Metin taşı. Abi tek atmanın intikamı mı? Oh lider arttı, tamam geldi. Çok korktum bir an gelmeyecek diye çıktı.
İyisin. İyisin.
İyi kötü de. Dostlar şöyle bir ekip var. Şeyde şu an örümcekte. Gördüğünüz üzere yani böyle rahatsız insanlarla, rahatsız durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir ekip yapmışlar örümcek için. Hani bunlarla da uğraşıyoruz. Hani yavaşlatma vesaire hani olabiliyor. Ali geride kalmışsın falan filan. Hani böyle bir ekip var mesela. Hani size de göstereyim dedim YouTube'u. Arkadaşlar çarlarımızdan biri de bu. Kekre depo çarımız. Kekre depo çarımız da ne yapıyor? Getir götür satış işlemleriyle parasını kazanıyor arkadaşlar. 16 M bunda da para var. İnşallah simya denerken bu paraları kullanacağız. Şimdi diğer güçlendirmeleri de çarlarımız 71 ve 70 durumundalar. Orayı da halledeceğiz. Birazcık sürgün hazırlıklarına başlamak istiyorum ufaktan. Zırhımız şu an hazır, onu birazdan gösteririm size. İtemleri hazırlamamız lazım. Bir şahin yapmamız lazım duruma göre. Güzel bir şeytan istiyorum arkadaşlar. Şeytan eksiği istemiyorum. Çarların ikisini de full şeytan yapmak istiyorum. Bakalım eğer yapabilirsek. Hani buradan da size bir rapor vereyim dedim. Böyle ürünler düşüyor. Kalkanları vesaire pazara atıyoruz. Arkadaşlar iki tane itemimiz tamam. Kale kask ve mistik plaka. Bunları da bir arkadaşımız halletmiş sağ olsun. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. İki tane item burası bu 8 saldırısı kurtarır diye düşünüyorum. 6 şeytan ama 15 şimşek. Bu zaten 15 şimşek, 10 absorbe, 10 büyü. Bu da güzel yani. Şimdi şey yapacağız. Bilezik yapacağız. Bir tane bilezik, bir tane küpe yapacağım. 20 şeytan. Bir tane de kalkan yapacağım. Arkadaşlar yolumuz az kaldı. Bir tane 15 şimşek, 10 şeytan şey alıyorum. Bilezik alıyorum 15 ateşliği verip. Buna geçiyorum çünkü şimşeğe ufaktan yol alıyorum. Ateşin birini şimşek yaptık. Bilezik de tamam ama yine de ben efsun atacağım. Çünkü iki tane şimşek set dizeceğiz. <coughs> Arkadaşlar Şahin basıyoruz. Çünkü neden olmasın. 8 olursa 8, yanarsa dur yanmaz yanmaz. Hadi bakalım. İlk artı basmamız, yeni serverımız, ilk önemli artımız, ilk heyecan. Hadi bakalım bismillah. Tık. Yandı arkadaşlar. Yandı. Olsun, 65 defans da iyi. Arkadaşlar fena ticaretteyiz. Bir yandan da Şahin'i Efsun. Aha dur, bu kardeşimize ticaret mi yapacağız? Bana mı geldi bu? Aha geldi. Şimdi bize kask getirdi arkadaşlar bir tane. Antika elmasımı da koy. Heh. Antika elmas getirdi arkadaşlar bir de. Biz de ona şimdi 15 ateş 5 kayıp yiyen itemimizi veriyoruz. 10 okları savuşturma. Oo oğlum bizim item de ne güzelmiş. Neyse tamam hadi verdim gitti ya. Antika elmas işte. Hadi sağ ol kardeşim. Hadi güle güle. Hadi güle güle kardeşim. Şimdi bunu arttırma atalım. Şahin'i dedik basarız ya artısını. Allah büyük dedik. Allah büyük. Ha, küre diyor. Aa, küre geçmedi. Kürelerimizi aldık geldik. 10 tane küre var inşallah. Ya biz bitirmez. Evet arkadaşlar 2 tane itemimiz var. Kasktan isteğimiz 15 şimşek 20 şeytan. 5 yarı geldi. Bundan isteğimiz de sersem 20 şeytan. Blok çeviklik 10 şeytan. Bunu atıyoruz tekrardan. Şimşek şeytan ama 6-6 maalesef. 6 şeytan 6 güç hep yarım oran. Hep hiç şansımız yok. Burası kötü efendim. Efendim burası da 20 şeytan ama kötü efendim. Burada da bir şey yok efendim. Burada da bir şey yok arkadaşlar. Çok kötü geliyor. 6 ah lan hepsi yarım yamalak efsunların. Hepsi yarım yamalak efsunlar. Bir tane tam oran gelmiyor. Bir tane bak. İteme bakın arkadaşlar ne kadar kötü ya. Lan bir tane tam oran gel. Bir tane tam oran gel. Bir tane. Bir Allah'ın bir adetini de tam oran gel. Yok yine gelmedi. 10 şeytan. Bu da zaten berbat. Bu da berbat. Hepsi berbat geliyor. Devam ediyoruz arkadaşlar Efsun'a. Kaska biraz daha az atacağım. Çünkü kask gelmiyor zaten. Kalkana 2 tane. Kaska bir tane arkadaşlar. Yeni mottomuz. Ama hiç güzel bir şey göremiyoruz kıymetli dostlar. Bakın ne kadar kötü geldi. Bunu attık. Şimdi buna bir daha atıyoruz. Gerçekten yine çok kötü geldi efendim. Buna bir tane atıyoruz. 10 ateş 20 şeytan. Olmaz. Bunu atıyoruz efendim tekrardan. Şeytan çeviklik hayvan. Buna bir daha atıyoruz efendim. Sersem şeytan. Çok kötü bir sersem geldi. Dur bakayım. Şuna bir tane iki tane atayım buna. Rüzgar. Şeytan. Şimşek 6. Rüzgar 10. 10 büyü.
Bu da boş. Şimdi ben bir chatime sorayım. Bunu değişeceğiz. Bu çok dandik. Yeni kalkanımız geldi arkadaşlar. Bir kardeşimizden 1.5 M aldım. Bizim hem loncamızdan bir kardeşimiz. Dedi ben onu kullanırım dedi. 1.5 M para aldık. Böyle bir kalkan yap verdi o da bize. Hadi bakalım bunu deniyoruz. Yavaşlama. Ben sersem 20 şeytan istiyorum arkadaşlar. İnşallah eğer yapabilirsek. Tabii daha iyisi gelirse de ne güzel olur. Ama tabii kolay bir talebimiz yok. Onu da söyleyeyim. Güzel elit bir şeyler gelirse de kalabiliriz. 15 blok güç. Zeka. Zeka geldi. Yavaşlama, sersemlik. Allah yanlış gördüm. Gözüm yanlış gördü. Gözüm yanlış gördü. Ah gözüm yanlış gördü. Vah. Vah. Bu da dursun. Bu çift. Şimdi bunu auraya emdirdiğinde çift bağışıklık mı alıyor mesela? Değişik bir şey geldi aklıma, farkında mısınız? O 10 şeytan bu durur yine arkadaşlar ya. Bu rahat satılır. Yavaşlama da gıcık bir şey sonuçta. Ona da bağışıklığı var. Son bir tane kalkanım kaldı. Bunu 4P arttırmayla 4 efsun yapar mıyız? Ah bir an inanmıştım, arttırma eksik kaldı. Dur, bir tane arttırma var da bir arkadaşım da ondan attırayım. Evet, çıkan kalkanlarımızdan bu sonuncusu arkadaşlar. Bunu bozmak istemedim. Onun bir makarası var bence. Güzel tek de ekledik. Hadi oğlum bir sersem 20 şeytan 15 blok 12 zeka. Hadi oğlum be. 15 blok hiç görmedik bu arada değil mi? Bayağı da bir efsun attık, hiç blok görmedik galiba. Evet. O 6 şeytan. Burası çok sönük geldi. Burası da sönük geldi efendim. Zeka, çeviklik, sönük efendim. Sersem, güç, 10 yarı. 10 yarı da aslında var ya, hiç ummadığımız bir güç verebilir. 10 yarı geldi. Çok değişik geldi. Sersem 10 yarı. 6'da güç. Ya bilemiyorum ki, bu çok zor ya. Ama sersem 20 şeytan bir kalkan yapmam lazım benim. Of zor oldu burası, çok amelli. Şimdi benim neyim var? Şimşek 10 şeytan. Bu zaten şimşek. Buna şeytan gelmez. Bu da şimşek 6 şeytan 8 saldırı hızı. 8 saldırı hızını ben 10 şeytan görürüm. Tamam. Ne eksik? Küpe. Kolaydan bir küpe mi yapalım? Cennetin gözü küpe. Biz ne isteriz şuraya? Cennetin gözü küpe isteriz şamana da. Arttırmam bitmiş. Arttırma bulayım. Dostlar küpeyi de hallediyoruz inşallah. Bu kadar küreyle geçer diye umuyorum. Bunu demeyecektim değil mi? Geçti, çok korktum bir an. Evet, buna 20 şeytan istiyoruz. Buna zaten ne gelecek ki başka? Küpeye ne gelebilir? 20 şeytan istiyorum. Başka? Eşya düşme olabilir. Yani başka çok bir talebimiz yok. Şeytan göremedik herhalde. 20 şeytan. Of Allah, bir de VS'lik kılıç çiftel falan filan yancıktan. Yok la, çok da güzel değilmiş. Niye bu kadar abarttım? Şu kaskı da halledelim, en azından bir efsun gelsin. 10 ateş, 10 büyü, 10 ok.
3 yarı 10 ateş 10 şimşek. Bir tane 15 element gelecek, duracağım ya. Bir tane 15 gelecek, duracağım. Bir tane. Aha Ogi. Deniz kızı sandığı anahtarı. Arkadaşlar deniz kızı ilk sandığımızı açıyoruz. Yabani pet kitabı. Olsun, belki bir yerde yarar işimize. <clears throat> Evet. Bu yaramaz. Bu yaramaz. Bu yaramaz. Bu da bu ne kadar kask efsunlamak ne kadar zor bir şey ya kask. Kask efsunlamayın arkadaşlar ya. Gerçekten bunu canı gönülden söyleyebilirim. Kask efsunlamak pişmanlıktır. Kesinlikle pişmanlıktır. Dostlarım Biçer'in şimşeğini bitirmeye çalışıyoruz. Şu an itemlerimiz bu şekilde. Ayakkabısı ve kolyesi eksik. Ayakkabıyı şu an 7 deneyeceğiz birlikte. Yanıyor yine. Kaplan postunu az mı almıştım? 6 da olmuyor. 5. 5 oluyor. Bunlarla uğraşıyoruz işte. Bizim işimiz bu. Tekrar deniyoruz artı 7'sini arkadaşlar. 8'ini şimdilik basmayacağım 7 olursa. Abi niye böyle yapıyorsun? Güzel itemim. Kutsama da yiyorsun. YouTube'un bir kere daha deniyoruz. YouTube'un ben bunu 7 yapıp geleyim. Bu siz geçmiyor siz görürken. Bunu halledip geleyim. Dostlar ayakkabının da Efsun katmanındayız inşallah. Ayakkabıya da güzel bir şeyler getiririz. Küre ne olur hızlı geç. Allah hepsine tekme attık. Evet hepsine herhalde tek attık. Ayakkabı güzel. Ayakkabıya Efsun da hızlı gelecek hissi size de geldi mi? Bu arada epi ne kadar harcadığımızda görün 25k civarı ep harcadık. Tabi büyük bir çoğunluğu neye gitti dostlarım? BBS'ye gitti. Burada en fazla epi BBS yedi. Ayakkabıyı da halletmeye çalışalım. 1000 EP yani bunu tabi 10 kritik istiyoruz arkadaşlar. Ama güzel bir böyle bir savlı mavlı bir şey de durabilirim. Çünkü ejder altı mücadeleleri olursa o tarz bir şey de durabilir. 10 kılıç 1000 EP 3 kritik herhalde yetmez. Aslında kılıç en önemli sav ama çok gözüme güzel gelmedi. Birazcık daha deneyeceğim. Belki buluruz. 1000 EP 5 yavaşlama 6 pençe. Çan çiftel bıçak pençe falan olmaz. Kritik bıçak çiftel. Mesela bu tam dediğim tarz bir efsun ama düşündüğüm kadar iyi değil. İstediğim kadar iyi değil. Kılıç çiftel ok. Buna niye VS'lik gel? Of. Çiftel XP. Oo ulan ne getirdik? Ananı avradını.
Ne bu?
Oy elimi kolumu yerim. 2000 EP 10 kritik 20 XP.
Çok iyi.
Yapıyoruz.
İyi, çok iyi, çok iyi.
Yapıyoruz. Yapıyoruz. Arkadaşlar kolye kaldı bir tek sanırım burada. Bilezik, kask, zırh, vır sırt olarak. Bir tane 10 emeş fırsat ürünü 10 şimşek kafalı kaldım. Böyle bir anda aldım bunu. Şu an şimşek testi yapalım. 15, 30, 45, 55, 55 ne oldu? 73 mü? Yok lan ne 73'ü, abart Ali.
63 şu an. 63. 63. Şimdi buradan da gelecek. Buradan da 8 gelecek. Ya yine yandı lan. Ne kadar çok yanıyor ben itemlerim artı 7'ye ya. Lan ne, dur dur nereye gidiyor? Lan nereye gidiyorsun item? Bunu arkadaşlar Efsunlu diye aldım 100K'ya artı 3'ünü. Lütfen yanma. Çok pahalı kurt postu. Lütfen yanma. Ya anasını avradını satayım. Ne kadar yandı da gitti. YouTube'un bu siz görünce geçmiyordur. Bunu da 7 bas. Arkadaşlar bu da 7 oldu. Bakalım 3 efsun ve bir küreyle tek atabileceğiz mi? 1, 2, 3. Oğlum küre tek atsın yeter ya. Arkadaşlar kolyemizi arttırma aldık. Hadi bakalım güzel kolyem. Lütfen tek atayım küreyi. Attım lan vallahi attım. Bu Etes kardeşim abone oldu ya. Onun şansına geçti ya. Etes'ime de selam olsun buradan. Arkadaşlar şimdi kolyede bir elit inşallah yakalayalım. Bu yok, bu aradığım elit bu değil. Hop. Ayakkabı gibi bir elit bir şey istiyorum. Hadi ayakkabı ayarında elit istiyorum. 2000 EP. Kolyeye kritik geliyor muydu? Gelir tabii. 2000 EP tek başına yetersiz. Lan bozmasa mıydık ya? Yeterli. Yok ya yetersiz. 2000 EP çöp ne işe yarar? Hop. 20 yank düşme. Yok yaramaz hocam. Buna biraz efsun atalım. Bu gelir ya. Arkadaşlar şimdi kostümümüz de geldi. Göstereyim size. 15 şimşek 10 EP absorbe. Güzel bir şimşekli kostüm. Buna da bu kalkanımızı veriyoruz. Sersem 5 efsun kalkanımızı veriyoruz. Böylelikle kolyemi de yaptıktan sonra inşallah hazır olacak. Bu kardeşimize de teşekkür ediyoruz. Şu an burada bir tek kolyemiz eksik hocam. Kolyemizi de hemen halledelim. Kolyem hemen hallol oğlum. O bayılmak, kılıç, çiftel pençe. Oğlum çok iyi geldi arkadaşlar. Dövüşebiliriz ya. Bu dursa mı ki ya? Bunu bir dur chatime bir sorayım. Dostlar bunu geçecekmişiz ya. Herkes geç dedi. Ben de geçiyorum. Kritik lazım dediler. İyi dedim hani ben de tamam peki dedim. Hani kandırdılar beni. Hadi güzel kolyemiz elit. Kılıç, yelpaze. Buna da hep böyle bir salak bir şey geliyor. VS'lik gibi. Hop. Hadi oğlum 10 kritiğimizi ver artık. Bir 10 kritik görmedik ya. Yani bu o kadar zor olmazdı arkadaşlar. Ha, ayakkabı güzel gelince ha, kolye uğraştırıyor. Ha, ayakkabının güzel olduğu için kolye mi uğraştırıyor, öyle mi olur? Ha, bunu düşünemedim ki. Vallahi gelmiyor. Allah Allah. Allah Allah. 3 kritik. Bir 3 kritik daha. Dalga geçiyorum. Arkadaşlar bu çok yordu. Bunu artık böyle biraz da orta karar bir şeyde durabilirim. Yani kolye çünkü. O kadar da bir makarası yok. Ama canım da sıkıldı yani. Bir 10 kritik görememek de canımı da sıktı. Bu kadar zor olmamalı bir 10 kritik. Evet hala da gelmiyor arkadaşlar. Vallahi hala gelmiyor. Aa. Aa. Ne kadar ayıp. Vallahi gelmiyor 10 kritik. Aa. Aa. 10 kılıç 1500 CP 3 kritik. Yok ben inat ettim, 10 kritik getireceğim. İnat ettim. Gelecek. Gelecek 10 kritik gelecek. İnat etmese miydim?
Oğlum bu bu kadar zor bir şey mi? Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelenler bir beğeni, bir de abonelik yazar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.